Selamünaleyküm demeye kalmadı arkadaşlar. Ama biz gene selam vermiş olalım. Selamünaleyküm. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Bu işte gördüğüm beyaz dediğim.
Bunu kaçırmışlar zaten bunlar.
Hem de markalı. Geç bakayım. Hadi kümes mes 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 mes. Atmayayım atma. Kümese girecek, atma. Hadi. Nerede bu uçak? Mahvetti bizi ya. Mahvetti ya. Şuna bak. Bulutlarda şov yapıyor. Bunlar eğitim uçuşları.
Bir de neresi kuş ya?
Emin misin? Söyle postayla baskaları getirsin.
Hayvan lan. Markalı.
Emin misin onların değil?
Bunlar ne?
Onların markası mı var ayağında?
Dumanlı şey işte bu. Şey bizim Sabilerin
Ya, babası mı?
babası.
Tamam. Val bahane oldu. Baskayla şeyi, postayı getirmeye. Ara. Size de gösteri çekeyim bu an. Evet arkadaşlar, eğitim uçuşları bizden. yirmi dokuz Mayıs için
Alo, selamünaleyküm. Mehmet, senin demin kaçırdığın kuş neydi?
sahibini arıyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Hani bir de görüntüye çeksene bakalım bu senin mi? Bu kuşun bir tane kaldı mı? Senin iPhone değil mi?
Bizde af yok ya. Biz ararız, sorarız.
Dur ben ha.
Sıkıntı yok. Resmi varsa atsın sana.
Ben biliyorum onu ya.
He?
Ben biliyorum onu.
E biliyorsan sıkıntı yok o zaman ya. Ne yapalım?
Onlar değil mi?
Onların değil değil mi?
He?
Onların mı?
Bizimkiler değil mi? Bu iki tane kaçırdılar sabah.
Hepsini bunlar mı yakalamış?
Ha, birini bu yakaladı dedi zaten. Nudi. Şu
Kulak kalmadı arkadaşlar. Vallahi kulak kalmadı. Olmuş mu?
Bu mu lan Mehmet? He? He, postalar <laughs> post postalarla baskı hazırla bunu al.
Postayla baskıyı getirsin.
Tamam. Öbürü yok. Piyasada olsaydı verirdim. Baba arkadaşlar video çekiyoruz. Yani
Bizde sıkıntı yok kardeş ya. Alt tarafı bir kuştur ya.
hani
Kuş dediğin nedir?
bunu şimdi yakaladım.
Ben sana bırakacağım onu lan.
Ne oldu şimdi? Onun değil mi?
Evet.
Tamam. Bir göster la, kuşu göster insanlara.
Evet. Arkadaşlar.
Kuş bu arkadaşlar. Ama tanıdık birininmiş. Şaban tanıyor. Ben tanımıyorum. Ha bizim ha Şaban'ın fark etmez.
Dolarına markası var. Bunlar şimdi buraya odunluğa geçtiler ya. He, odunluktan kaçmış.
Odunluktan mı kaçırıyor? Markası falan her şey varmış arkadaşlar. Aslında ben ilk geldim çatıya.
Yatıp.
Bak kuşu şurada gördüm. Ondan sonra aradan bir, bir saat iki saat sonra şurada bir yerde gördüm. Tam buralara indi zannettim. Bir daha göremedim. En son Şaban gelmiş. Bize erik de getirmiş. Kaldı mı erik? O ara ben kümese girdim kuş çıkarmaya. Bir baktım hop, sete indi zaten.
Gel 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 gel.
Baskayı yakalamış mı?
Aha.
Tamam.
Sokakta yakaladım.
Sokakta. Çağır kuşları gelsin. Gel bu yana.
Arkadaşlar yavru var diye kuşlara dokunamıyorsa kaçak var mı? Var.
Evet.
Yavrular var mı? Ama bakın görüyorsunuz.
Bak kaç gündür, hatta az önce görüntülü konuşuyorduk bizim arkadaşla. Abi yok mu diyordu. Adam bize var ya bir kümes kaçak gösterdi. Hepsi sarı kafa kuyruk ya. Ulan böyle bir şey var mı ya? Adam full time sarı kafa kuyruk. Resmen var ya. Katliam çıkarmış ya. En az on on beş taneden fazla dedi. Sarı kafa kuyruk var.
Bak Karabaş gene çıktı biliyorsunuz.
Çıksın karabaşı artık tipler de çıkıyor. Haberin olsun. Ona dikkatli ol. O değil de şu şey yumurtlayacak. Nereye girdi mi o?
Değil mi?
He?
Yumurtladı.
Yumurtladı mı?
Ee.
Allah'ını seversen. Ya Allah için bak.
Hep basmaya çalışıyor. Kıracak o ağzını.
Niye ya, ya kırmaz, şuraya folluğun içine koyalım ya. La folluk var. Hayvan gitmiş nereye yumurtlamış ya. Şunu buraya koyalım. Yumurtlamayı bilmiyor ya. İlk denemesi arkadaşlar kuş. Mavi şallılar. Bakalım. Bismillah. Hop şuraya koyalım. Buraya yatar. İlk yumurtası. Yani şunların ablaları oluyor. Bakalım nasip olacak mı? Şaban postaları eş aldı.
Allah Allah.
Ha bu halleriyle. Sana bir şey, efsane oldular.
Ben isimli olarak getirdiğim posta görürüz.
Güzel mi?
Bunlar
Tamam getir. E, kanadında manadında hasar var mı?
çakmak var. Hiçbir şey yok lan, sen kafanı şurasına ısırmış bırakmış. Almış.
Tamam onu, onu da Hakan'a götürürüm.
Yani Yusuf abi şey yapmış, ağzına almış, uçuyor yani. Ben az önce kümesi bıraktım şeyi yarası kurumuş bitmiş.
Hakan'a Hakan'a dişi lazım ya.
Yani,
Ona götürürüz. Maviyle beraber.
Gel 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 gel. Bunlar eş aldı ya şimdi çok iyi oldu bana.
Arap aldı değil mi?
Arap'la Arap'la kardeş kardeşe eş aldılar.
Yani ikisi birbirine benziyor.
Aynı soy ya en azından. Bu halleriyle bile yavru bakar onlar biliyor musun? En kötü olmadı postaların yumurtalarını bir az kaydırırız.
Yani.
Deneme amaçlı başka kuşun yumurtasını sürerim. Baskalar yumurtlamış.
İyi. Biraz kadar yavru çıkarmadın değil mi daha?
Yok çıkarma. Sarı tip oraya sıkışmış. Dişi pert olmuş.
Nereye? Şaka yapıyorsun.
Kur'an çarpsın. Ya bak ben söylüyorum bak. Sarıdan yana dişilerde be, benim bir bahtsızlığım var. Aldım onu şimdi iğnesini miğnesini yaptım. Bir bak hiç böyle kımıldayamıyordu.
Ayırdın mı?
İğneyi bir vurdum bir saat sonra baktım ayağa kalkmış şimdi. Toparlamış.
Nerede? Aşağıda mı?
Aşağıda. Aşağıya aldım onu. İki gün orada dursun.
Nereye sıkışmış? Kasalar arasına mı?
Kasa ile tahtanın arasında nasıl olmuşsa açılmış. Ama yeni bir çok iyi çekiyor. Çekim, çekim gücü çok iyi.
Hmm, güzel güzel. Benimki bile seninki kadar güzel çekmiyor mu?
He?
Benimki seninki kadar güzel çekmiyor.
Yok senin iPhone bunun yanında şu an çöp, ben sana söyleyeyim. Baksana. Çöp.
Yok ya, aynı aynı.
Yok be kardeşim al. Allah'ını seversen. Değil ya. Neyse herkesin malı kendine güzel.
Ya şey değil. Ne biliyorsun? Tek telefonlu bir adam değil. Seninkiler bir şey karıştırıyor ama.
Onlar da gösteriyi izlemeye çıkmış. Çikolata kafa kuyruk bir çaktı kendine.
Bizim.
He.
Belli değil.
Oduncu, oduncunun oraya vurdu ha.
Vallahi.
Sizin. Kur'an çarpsın. Ben dedim öldü, para, paramparça oldu.
Tepeden mi vurdu aşağıya?
Tepeden bir koydu ama hiç kesmedi. Ondan sonra gitti bir baktım Sultanahmet tarafında bir şey uçuyor. Bizim Kamran abi aradı. Oğlum dedi senin kuş değil mi lan dedi. Yarım saat kırk beş dakika oralarda takıldı. Aptallaştı. Bir geldi göğsünün burası pislik içerisinde. Oto şeye vurmuş. Adını sen söyle. O yeni yapılan garaj var ya.
Hmm.
Oraya vurmuş kendini.
Yere.
Yere vurmuş. Dua etsin yere vursun, vurmuş. Yoksa var ya tuzla buz olurdu o hayvan. Neyse arkadaşlar bakalım bize şey şimdi ne zaman getirecek?
Ben gideceğim. Yarın getiririm. Bana bugün al dedi ya, ben almadım.
Tamam arkadaşlar yarın videoya devam ederiz gelenleri. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar Şaban gitmiş Mardin'i vermiş. İki tane de kuş getirmiş. Ben şöyle göz ucuyla baktım ama hayal kırıklığı yaşadık. Dişi diye beklediğimiz kuş.
Evet.
Ne yazık ki
O adam çıktı.
getir, getir, getir.
<laughs>
Şuraya salalım. Buradan gösterelim. Bir tane bir tane bir çıkar. Bekle.
Arkadaşlar varan bir. Yok ki. İşte o kadar şey.
Bak bunu. Video çekti. Devam mı?
Devam devam.
Bakın arkadaşlar kedi.
Kedinin ağzından almışlar zaten bunu arkadaşlar.
Ama hayvana bir şey yok çok şükür. Markalı şeyli.
Güzel bir yavru kızması ulan.
Allah. <laughs> Ben dedim düşüyor herhalde.
Sakin ol.
<laughs>
Sakin. Ulan. Koy onu buraya. Şuradan bir net görüyor. Ama güzel bir yavru ha.
Yavru değil mi yavru ya?
Yavru yavru. Sen al şunu da çıkar. İkincisi.
Varan iki. Sarıları severiz. Sarılar bizim.
O dişi mi lan o hem de? Hem de dişi arkadaşlar.
Bu da şeye girmiş. Boncuklarıyla geldi. Markalı.
Ne yazıyor markada?
Fatih Sözü, sözü Güzeş mi ne yazıyor?
Aa, ben bunu biliyorum. Bu eski kelebekçi biliyor musun? Fatih sözü geçer.
Geçer mi Güzeş mi yazıyor ne yazıyor?
Öyle bir cacıktı.
Sözü geçer, aynı sözü geçer.
O, o biliyorum ya. Eskiden kırmızı ense telli menli besliyor. Çok yakalıyordum ben.
Şehremini Çapa.
Hı hı. Çapada.
Arkadaşlar buradan baskısı bu.
Baskıda güzelmiş.
Yani idare ediyor.
En azından şey yaparız. Sağlıklı. Hatta koy onları oraya. Biraz da şuradan bir bakayım. Sen bantı ayarla. Şunlara bir bant çekeyim. Dişi baskı güzel.
O değil bizim kırmızı. Neleri gene.
Delirsin o şimdi. Uzun zamandır uçmuyordu ya. Yavaş yavaş. Bak şu bizim erkeğin aynısı.
Ama nasıl ben sıçtı buraya geri geldi gördün mü?
Dişi. Bizimki mi?
Ee, kırmızı ya.
Ya, kır... Ayakta bak.
Alay ediyor kendi onlarla. <laughs>
Bakar mı lan o onunla? Kafayı yemiş. Arkadaşlar gönderdik adamın kuşunu. O da sağ olsun. İkisi de yakalama onun. Adam Mardin besliyor. Gelirken onu da getirmiş. E biz de ne yaparız? Bize lazım.
Erkek lazım.
Ha, uçururuz kendimize. Posta da güzel posta. Kalıplı bir posta. Yavru. Sağlam bakmış. Şeyin yavrusu çıkmış bir tane. Baskanın altında ama ne sürmüştüm ben oraya? Tip mi sürmüştüm?
Zaten var hep önce.
Ben var ya yavruların hepsini karıştırır oldum arkadaşlar bu ara. Bakayım. Tip yavrusu bu. Çuk He he, çikolatayla şeyin.
Kim yavrusu mu? Sarının mı?
Çikolatayla mavi şallının. Diğer yumurtaya bakalım çatlamış mı? O da çatlıyor arkadaşlar. Bu da yarın çıkar büyük ihtimalle.
Her yerim bok oldu anasını satayım.
Dur.
Arkadaşlar.
Evet. Videomuzu kısa kesiyoruz. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi oğlum tutsana.